Selam, hoş geldin. Biliyorsunuz ki bayağı bir süredir görüşemiyoruz. Önceki attığım videoların da hepsinin, neredeyse hepsinin A F K Journey olduğunu biliyorsunuzdur zaten. A F K Journey oynarken inanılmaz keyif alıyordum hatırlarsanız. Fakat gelin görün ki A F K Journey yeni sezonuyla birlikte pek de benim hayal ettiğim noktalara giden bir oyun olmamaya başladı. Lilith Games agresif pay to win politikasını daha da daha da daha da artırarak oyunu belki de hepimiz için daha sıkıcı hale getirmeye devam ediyor. Dolayısıyla ben de hali hazırda bu oyunun resmi içerik üreticisi olsam ve üzerine bazı videolarda ödeme dahi alıyor olsam da A F K Journey'e yeni bir video paylaşma konusunda heves sahibi olamadım. Dolayısıyla yeni bir A F K Journey videosu paylaşmayacağım. Yakın zamanda da geleceğini düşünmüyorum. Bugün bu aylarda çıkacak olan birkaç oyunu listeliyor olacağım size. Bunlardan bazıları hali hazırda çıkmış olacak ve videoyu kapatıp direktman indirip oynayabileceğiniz seçenekler olacak. Bazıları da önümüzdeki ay içerisinde herkesin ücretsiz bir şekilde oynayabileceği oyunlardan oluşuyor olacak. Her türlü türe, türe sahibiz. Shooter'ımız var, platformer fighting'imiz var ya da ne bileyim M M O R P G'miz var. Aslında hepsinden güzel bir liste oluşturdum. Şimdi hazırsanız hali hazırda çıkmış olan ve hemen şu an indirip oynayabileceğiniz oyunları anlatarak başlayalım. Bu oyunlardan ilki XDefiant. XDefiant Ubisoft'un çıkarttığı aslında dümdüz bir arcade shooter oyunu. Yani eğer böyle arada bir işler yoğun geliyorsa ve çok böyle kısa yarım saatlik kırk beş dakikalık shooter oyunu oynamayı seviyorsanız ve yapmak istediğiniz tek şey elinizde silahınızı kuşanıp birilerini takır tukur vurmaksa XDefiant tam size göre. Oyunun gerçekten pek başka bir olayı yok. Silahınızı kuşanıyorsunuz, savaşa giriyorsunuz ve önünüze gelen herkesi vurmaya çalışıyorsunuz. Oynadığım kadarıyla da inanılmaz keyifli bir oyundu kendisi. Gayet güzel bir arcade shooter. Hatta bir iki hafta içerisinde yeni sezon ve yeni content güncellemeleri de geliyor olacak. Eğer ki böyle arcade shooter seviyorsanız XDefiant mutlaka bakmanız gereken oyunlardan bir tanesi. Çıkmış oyunlardan bir diğeri ise multiversus. multiversus aslında yıllar önce de hali hazırda çıkmış bir oyun. Fakat belirli sorunlarından dolayı ya biz gidiyoruz biraz daha geliştirip geleceğiz diye kendini kapatan bir oyun olmuştu. Haftalar önce çıktı, beklediğimiz gibi çıktı mı? Hayır, hala beklediğimiz gibi değil. multiversus hala sorunlu bir oyun ama gelin görün ki P C'de iki boyutlu platformer dövüş oyunlarının bir alternatifi yok. Bir tek Brawlhalla var. Bu da biraz daha niş kitlelere hitap ediyor. O yüzden eğer ki bu türü seven biriyseniz Multiversus'tan her halükarda arkadaşınızla birlikte ya da tek başınıza keyif alacağınıza eminim. Dediğim gibi kendisi muhteşem, kusursuz bir oyun değil ama bu türde P C'de çok da alternatifi olmayan ve oynarsanız mutlaka seveceğiniz bir oyun. Son çıkmış oyunumuz da Wuthering Waves. Wuthering Waves aslında Genshin klonu bir oyun. Biliyorsunuz ki Genshin ilk çıktığı dönemlerde inanılmaz sükse yapmıştı. Kendisi aslında bir Zelda klonuydu fakat ortaya çıkarttığı oyun modeli gacha ve animeyi karıştırıyor olması birçok kişi tarafından çok eğlenceli ve keyifli bulunmuştu. Ve Genshin çıktığından beri durmadan bazı oyunlar yeni Genshin olmaya çalışıyorlar ya da Genshin klonu olmaya çalışıyorlar. Fakat gelin görün ki bu zamana kadar bunu başaran hiçbir oyun olmamıştı. Genelde kalitesiz klonlar ortaya çıkıyordu. Ama Wuthering Waves kesinlikle bu oyunlardan farklı. Genshin klonunun Gerçekten Genshin'e kalite olarak en yakın oyunlarından bir tanesi. Açık dünyası inanılmaz keyifli, karakterleri şahane, oynayışları muhteşem. Dolayısıyla eğer ki Genshin Impact biraz bile olsa size mutluluk verdiyse ve son yıllarda oynamıyorsanız MiHoYo'nun yaptığı boklar yüzünden <laughs> Wuthering Waves'i mutlaka deneyebilirsiniz. Kendisi gerçekten keyifli bir oyun. Açık dünya, anime, gacha, keyifli o grafikler, keyifli oynayış, vurmak, kırmak, parçalamak. Bence denemenizde fayda var. Evet, biraz da bu ay içerisinde çıkacak oyunlardan bahsedelim. Bunlardan ilki Tarisland olacak. Tarisland aslında diğer bahsettiğim oyunlardan daha farklı bir türe, M M O R P G türüne sahip. Çok oyunculu, açık dünya ve durmadan daha büyük düşmanlar kesip daha güçlü hale geldiğiniz bir tür kendisi. M M O R P G'yi niye açıkladım bilmiyorum ama bir dönem betası çıktığında biraz şüpheci yaklaşmıştı insanlar. Çünkü böyle biraz fazla pay to win'lik öğeler vardı. Fakat bunu düzelteceklerinden vesaire bahsetmişlerdi. Kendisi Level Infinite'in yani Tencent'in ekibinin yaptığı bir oyun. Bu ekip aslında parayı da sever. Çok da şaşırmam pay to win olmasının ama yine de mutlaka çıktığında bir girip denemekte fayda var. yirmi bir Haziran'da çıkıyor olacak. Tamamen ücretsiz M M O R P G olacak. Eğer bu türü seviyorsanız bunu da denemenizi mutlaka öneririm. Bir diğer oyun ve benim belki de bu ayın en favori oyunlarımdan biri The First Descendant. The First Descendant da bildiğiniz Destiny gibi ya da Warframe gibi bir shooter looter oyunu. Çok oyunculu shooter looter oyunu. Ve bu oyunda haritalarda diğer insanları görebiliyorsunuz, düşmanları kesip lootlayabiliyorsunuz, silahlarınızı daha iyi hale getirmek için durmadan çaba gösteriyorsunuz aslında. Looter shooter'ın olayı bu. Ve neredeyse ondan fazla karakterler var. Bu karakterlerin hepsinin kendi özellikleri, kendi yetenekleri var. Oynayışı inanılmaz duruyor. Bir yandan da Unreal Engine beşte yapıldığı için oyun gerçekten şahane duruyor. Kendisine yeni nesil bir çok oyunculu looter shooter diyebiliriz aslında. Ayrıca da ben resmi içerik üreticisi olduğum için bir tane içerik üreticisi kodumuz var. Aşağıdaki linkten Nexon hesabınıza Google'da girip bu koda desteklerseniz eğer oyun içinde aldığınız satın alımlarda hem siz ekstra ödül kazanıyor olacaksınız hem de bana ekstra ödül kazandırıyor olacaksınız. Dolayısıyla The First Descendant'ı oynayacaksanız mutlaka buradan Nexon hesabınıza giriş yapıp desteklemeyi unutmayın. Bu oyun belki de benim bu ay içerisinde en çok beklediğim oyun. Çıksın da oynayalım birlikte. Son olarak da birçoğunuzun beğeneceğini düşündüğüm Once Human var. Once Human aslında NetEase tarafından mobil platformlara geliştirilen bir oyun aslen. Fakat P C'de de inanılmaz güzel kalitede oynanabiliyor olacak. Oyunun genel mantığı bir açık dünya olması ve bu açık dünyada kendiniz ya da arkadaşlarınızla hayatta kalmaya çalışıyor olmanız. Hem yeni eşyalar bulup yeni lootlar alıp daha güçlü hale gelmeniz gerekiyor. Hem bir yandan farklı yerler keşf, açık dünyada farklı yerler keşfederek zombileri katledebiliyorsunuz. Büyük bosslar var. İnanılmaz güzel savaşlar var. Bir yandan da etraftaki ağaçları, taşları, el, ne bileyim demirleri toplayarak eşyalarınızı daha fazla güçlendirip daha büyük craftlar yapabiliyorsunuz. Ya da arkadaşınızla kendi base'inizi, kendi kalenizi oluşturabiliyorsunuz. Yine hayatta kalma oyunları sevenler için Once Human'da kesinlikle iyi bir seçenek olacaktır bu ay. Evet ve bu videoda bahsedeceğim oyunlar aslında bu kadar. Bu videoda gördüğünüz gelecek olan oyunların muhtemelen videoları benim kanalımda olur.
İki aydır biliyorum görüşemiyoruz ama özlemişizdir diye düşünüyorum ve biraz daha aktif bir şekilde video paylaşmayı tekrar deniyor olacağım. Siz de yine fikirlerinizi ve ne bileyim bana vereceğiniz tavsiyeleri aşağılara bırakabilirsiniz. Yorum atmanız ve beğenmeniz benim için kesinlikle pozitif oluyorlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hangi oyunu özellikle beklediğinizi de yine aşağılara bir yere bırakabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin.